Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Ben bu imkansız labirenti yaptım. İşte bakın şunun yüzden ve parkur yaptım da. Ee, lan oğlum olmadı. Hayır. Şimdi geçebilirim burayı. Hadi hadi. Hmm. Bir dakika. Bir dakika. Ana öldüm. Hı. Bir dakika ya, ben tuvaletimi yapıp geliyorum. Hı. Oluyor. Bir dakika. Ah, geçeyim şimdi. D B N ve evet, kazandım. Arkadaşlar ve bay bay ve görüşürüz ve çok sevinirim işte. Siz like atarsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olun. Arkadaşlar, like atın ve abone olun. İşte bakın. Ve çok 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 sevinirim ve hoşçakalın ve bay bay. Hadi be.